Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir belediye başkanı aday adayı abimiz daha burada. Sağ olsun, her zaman sevdiğimiz bir arkadaşımız. Her zaman bizlere destek veren. Hasan Nebi bir alkış daha alabilir miyiz efendim? Hasan abi güçlü bir alkış istiyormuş ya. Yoksa gelmem diyor.
Sevgili hanımefendiler, beyefendiler, sayın Buca'mızın güzel mahallenin güzel insan muhtarları, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hanımefendiler, beyefendiler, isterdim ki daha önce çıkıp daha güzel diğer arkadaşlarımızın, AK Parti, MHP ilçe başkanımızın o konuşmalarına gerçekten Buca'daki o sıkıntılarımızın nelerden oluştuğunu, yerel yönetimlerde, genel şeylerde, siyasette bazı konulara demek isterdim ama maalesef o arkadaşlarımız gitti. Ben fazla bir şey söylemiyorum. Sayın değerli kardeşimiz, aziz kardeşimizin Buca'ya hizmetlerinden dolayı kendisine şahsım ve ekibin adına teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın arkadaşımız Buca'da gerçekten güzel şeyler yapmaya çalışıyor. Bu güzel şeyleri yaparken de tabii desteksiz kendi çabasıyla, kendi mücadelesiyle yaptığı etkinliklerden az da olsa çok da olsa etkilememek elden değil. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel seçimlerde 2014 seçimlerinde İzmir'in güzel Buca'sına belediye başkan adayı. Sayın Partimizin genel başkanımız, genel başkan yardımcılarımız bu görevi bize layık gördükleri takdirde şunun altını size söylüyorum ki Buca'daki sivil örgütlerimiz, böyle değerli kardeşlerimiz, ufak da olsa büyük de olsa iyinin kötünün hiçbir zaman büyüğü küçüğü olmamış deyip mantığıyla gazeteci olur, sivil örgütler olur, muhtarlarla beraber daha güzel planlarımız, daha güzel projelerimiz var. Ama tabii önümüz süreç, bir süreç, bu süreci iyi değerlendirmek lazım. Burada 20 arkadaşımız var. Diğer AK Parti arkadaşlarımızla Buca'mıza güzel şeyler yapmak için bu arkadaşlarımızla biz de varız demişlerdir. Ama ben Buca'dan yetiştim. Buca'nın sorunlarını biliyorum. Sayın ilçe başkanımız, MHP'nin ilçe başkanımız Ali arkadaşımızdır bizim. İşte Buca'da şunlar olmadı, şunlar yapılmadı derken 15 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin enkaz bir belediye başkanlığını aldığını unuttu galiba. Soyulmuş, içi boşalmış bir belediye aldı. Şu an mevcut belediye başkanımız olan Ercan Tatı arkadaşımız 5 yılda bunları temizlemesi çok zordu. Biz bu dönem ama ben olurum ama diğer arkadaşlarımız olur. İsterim ki bu gönüllü bu bayrağı ben olayım. Buca çok değişik şeylerle karşılaşacak. Çok değişik projelerimiz var. Buca'ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dikmeye, Büyükşehir'e genel seçimde de Sayın Kılıçdaroğlu Başbakan yapmak için hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Başkanım size şunu takdim ediyorum. Evet, bu alınan görüntüler Buca'da tarihi geçiyor. Şu an kameralarımız kayıtta, fotoğraflarımız objektifleriyle kayıda alıyor tüm görüntüleri. Evet, Hasan Nebi de Buca'dan bir belediye başkan aday adayı abimiz.